Günaydınlar dostlar. yirmi beş Ekim iki bin yirmi üç saat dokuzu on iki geç arkadaşlar. Sürekli bilgilere ilişkin özel durum açıklaması geldi. Enka İnşaat ve Sanayi Ticaret A Ş pay alım satım bildirimi arkadaşlar. Haber şu şekilde karşımıza çıktı. yirmi dört Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Enka İnşaat ve Sanayi payları ilgili olarak otuz iki lira otuz kuruşla otuz iki lira elli T L fiyat aralığından dört yüz bin T L nominal tutarlı alış işlemi. Bakın dört yüz bin T L nominal tutarlı dediğimiz zaman dört yüz bin adet hisse yapıyor. Bu da Türk lirası karşılığı arkadaşlar on üç milyon liraya yakın bir hisse satışı söz konusu, alış pardon alışı söz konusu arkadaşlar. Ee, burada da tabii ki baktığımız zaman yirmi dört on iki bin yirmi üç tarihi itibariyle şirketin, daha doğrusu kişinin arkadaşlar Mehmet Sinan Taraş şirket ortağının payı yüzde arkadaşlar sıfır nokta beş yüz otuz yedi, yani binde beş gibi, binde beş nokta otuz civarında yükselmiş gibi gözüküyor. Arkadaşın daha önce arkadaşlar herhangi bir e, hissesi var mıymış? Varmış. otuz bir milyon lot, otuz bir milyon sekiz yüz üç bin lot hissesi varken arkadaşlar otuz iki milyon iki yüz üç bin lota yükselmiş gibi gözüküyor. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. İnşallah alıma devam eder. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.